Kalk yere!
İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. O ne çıktı, çıktı.
Aynı noktaya düştü.
Qayıt.
Azerbaycan'ın Terter kenti Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yoğun ateşi altında. Şu anda da görev yaptığımız mekanda yakın bulunduğumuz bölgelere Ermenistan ordusu tarafından top mermileri atıldı. Atışlar halen de devam ediyor. Burada hiçbir askeri mevzi yok. Fakat Ermenistan ordusu askeri hedefleri bir tarafa bırakaraktan sadece sivillere hedef alıyor şu anda.